Evet, buyurun. Hep birlikte cenaze namazı için niyet edelim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Niyet ettim Allah rızası için namaza, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz için salavata, meyyit için duaya, uyun hazır olan imama, er kişi niyetine.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Kâfi ehli iman ve ehli İslam ervahı için, hassaten merhum Kamil abimizin ruhu için El Fatiha. Kıymetli müminler, ölüm güzel şey, budur perde ardından haber. Hiç güzel olmasaydı ölür müydü peygamber? Hiç güzel olmasaydı'yı doldurmak lazım. Ölümü kim güzelleştirecek veya kim kötüleştirecek? Ölüm bizim elimizde olan bir şeydir. Allah bunu bize bıraktı. Ne zaman doğacağımızın, ne zaman öleceğimizin kararını bize bırakmadı ama ölümümüz güzel mi olsun yoksa kötü mü olsun onun kararını biz vereceğiz. Nerede vereceğiz? Doğduğumuzdan akıl baliğ dönemine kadar geçen süre çocukluk süresi. Sorumluluk olmayan bir süre. Ama akıl baliğ olduktan gözlerimizi bu hayata kapayıp gerçek hayatı açıncaya kadar geçen sürede davranışlarımızın biçimi, ölçüsü, tarzı, ölümümüz güzel mi olsun yoksa çirkin mi olsun onun kararıdır. Her davranışımızın neticesi budur. Bunu böyle bilirsek eğer, Bunu böyle anlarsak eğer, başka kimsenin nasihatine ihtiyacımız olmaz bizim. Ölüm en güzel vaazdır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunun içindir ki bize sürekli lezzetleri yok eden, kesip götüren ölümü çok sık hatırlayın buyurur, bizi böyle ikaz eder. Kamil abi ben yaklaşık bir 30 senedir tanırım. Mümin olduğuna hiç gözüm kapalı şahidim. Kardeşler, bir insanın mümin olması çok güzel bir şey. Ama bunun mümin olduğunu salih amellerle ispat etmesi ayrıca güzel. Kimin imanlı olduğunu olmadığını biz bilemeyiz ki, o kalp meselesi. Ama kimin imanlı olduğunu neyle biz anlarız? Ona selam vereceğiz, ona karşı görevlerimiz var. O salih amellerini yerine getirirse. Bir müminin günlük salih ameli 5 vakit namazdan ibarettir. Eğer bir kardeşimiz, bir mümin kardeşimiz 5 vakit namazını eda edemiyor ise şunu bilsin ki ölümü terk ettiği bir namazın neticesinde olacak. Halbuki ölümümüz kılmamız gereken bir namazı eda ettikten sonra olmalıydı, değil mi efendim? Namazı kıldık, öldük. Böyle adam acınır mı? Acınmaz. Ne mutlu adama ya. Namazını kıldı, abdestli abdestli öldü. Böyle deriz değil mi? Böyle bir ölüm bizim için de olsun, nasıl olacak? Hocam sen bize dua et de böyle olsun. Benim duamla olur mu iş? Senin gayretinle olacak kardeşim. Ama ben bunu bilmiyordum. Şimdi bildin işte. Hemen karar vereceksin. Öğleyi kıldın, ikindi namazından itibaren ölene kadar namazını terk etmeyeceksin. Namazını terk etmediğin zaman iş biter mi? Bitmez kardeşim. Namazına göre de bir hayat. İmam az önce ne dedi? Dedi ki camide saflarımız, cami dışında işlerimiz. Her daim kalplerimiz düzgün olsun. İmam söyledi az önce. Sadece camide saf tutmakla bu iş olmuyor. Caminin dışında da işlerimiz güzel olacak. Namaza yakışan iş yapacağız. Kıyam yapıyoruz ya namazda. İşte o kıyamımıza uygun işler olacak. Ben şimdi abi, hocam verdi bana tutma, şimdi diyor ki ya onu vermese miydik acaba? Uzattım ya biraz onun için. Hakkını helal et. Ben şimdi ikindiye kadar konuşurum. Beni tutamazsınız da. Şimdi Kamil abi diyor ki ya uzatma işi. Ben şimdi cennete gidiyorum Allah'ın izniyle. Cennetin lobisine gidiyorum.
Nereden çıkardım cennetin lobisini? Mutaffif suresini, Mutaffifin suresini ev olarak size ev ödevi veriyorum. İnceleyin eve gittiğiniz zaman. Orada bir ayeti kerime Siccin diye bahseder. Bir ayeti kerimede de İlliyin diye bahseder. Hani hep merak ederiz ya, ruhumuz bedenimizden ayrıldığında nereye gider o ruh? Ya Siccin'e gider, Siccin hapishane demektir. Ya da İlliyin de gider, o da bir cennet bahçesidir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zaten öyle buyurmuyor mu? Kabir ya cennet bahçelerinden bir bahçe ya cehennem çukurlarından bir çukurdur. Kamil abimiz için, kendimiz için, bütün mümin kardeşlerimiz için kabrimizin cennet bahçesi olmasını temenni ve dua ediyoruz. Allah Celle Celaluhu yolculuğunu mübarek eylesin, hayırlı eylesin. Bir vazifemiz daha var. Ben şahitlik ettim de sizin de şehadetinizi duymak ister o. Kamil abimin sağlığında mümin, muvahhid, peygamber sevdalısı, din sevdalısı bir kardeşiniz, bir yakınımız olduğuna şahitlik eder misiniz? Eder misiniz? Eder misiniz? Bu şehadetinizi ahirette tekrar eder misiniz? Allah razı olsun. Ona ait müteallik bütün haklarınızı helal ediniz. Özellikle evlatları, yakınları, ailesi helal ediniz. Hastalık döneminde epey sıkıntı olmuş olabilir. Lütfen helal ediniz. Cenab-ı Hak ona vekaleten helal ediyorum ben de. Cenab-ı Hak bu şehadetinizi ve helallerinizi kabul eylesin. Geri kalan kısmını hocama bırakıyorum. Buyurun.
Evvela sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin mübarek ruhu şerifi için, manevi huzurunda bulunduğumuz Sultan Fatih Muhammed Han Hazretlerimizin mübarek ruhu için, civarında yatan ehli iman, ehli Kur'an'ın ruhları için, musallada yatan merhum beyefendinin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.